Termodinamikte bir kural vardır ya, yoktan var edilemez, var olan da yok edilemez. Enerji için doğrudur, onu hissetmezsiniz belki de. Ama insan için öyle midir? Bir de bir babansa, senin derdini kendi derdi bilen, senin mutluluğunu kendi mutluluğu bilen, senin umutlarını kendi umudu olarak bilen, senin evin yoksa sanki o yağmurda kalmış, senin paran yoksa sanki o yoksulmuş, sen başaramamışsan sanki o kaybetmiş. Sana miras olarak bıraktığı tek bir şey dürüstlükse, sana miras bıraktığı tek bir şey ailece mutluluksa, sana bıraktığı tek şey kendinden başkalarını sevmekse, işte o zaman rahatlarsın. İşte o zaman gülümsersin. İşte o zaman yok olmadığını anlarsın.